60'lı, 70'li yaşlarda birçok beyefendi, tutku ateşinin artık küllendiğini kabullenir. Uzun yan etkiler listesiyle gelen o küçük mavi hapların tek seçenek olduğuna inanır. Ya da daha kötüsü, sessizliği ve çaresizliği seçer. Ama bugün, Sağlık Kodu'nda size bambaşka bir gerçeği göstereceğim. Bedeninizin zaten bildiği ama zihninizin unutmuş olabileceği bir gerçeği. Size kendi biyolojik makinenizi yeniden başlatmanın şifresini vereceğim. Sadece kendi ellerinizi ve odaklanacağınız 90 saniyeyi kullanarak, kesinlikle ilaçsız. Tamamen doğal. Ben Doktor Melis Çelik. Ve eğer bu konu sizin için önemliyse, videoyu beğenerek ve Sağlık Kodu'na abone olarak bu yolculukta bana katıldığınızı gösterin. Şimdi karmaşık sağlık sorunlarını sizin yönetebileceğiniz basit çözümlere dönüştürdüğümüz Sağlık Kodu'na hoş geldiniz. İşe en temelden, en büyük yanılgıyı kırarak başlayalım. Toplumun, hatta bazen doktorların bile bize fısıldadığı o yalanla yüzleşelim. Yaşlılık, zayıflık demek değildir. Yaş almak, erkekliğinizin son kullanma tarihinin geldiği anlamına gelmez. Bu kesinlikle bir kader değildir. Gerçekte olan şey, kaçınılmaz bir biyolojik çöküş değildir. Yıllar boyunca biriken stresin, yaşam tarzı alışkanlıklarının ve artık en verimli şekilde çalışmayan bir sinir sistemi, işletim sisteminin sonucudur. Vücudunuzu bir senfoni orkestrası gibi düşünün. Sorun enstrümanların bozuk olması değil, orkestra şefinin, yani sinir sisteminizin ritminin bozulması, yanlış notalara basmasıdır. Gerçek düşmanınızı net bir şekilde tanımlamalıyız. Düşmanınız takvim yaprakları değil, omuzlarınızdaki görünmez yüktür. Düşmanınız yaşınız değil, kronikleşmiş strestir. Vücudumuzun iki temel çalışma modu vardır ve bunu anlamak her şeyi değiştirir. Birincisi, kırmızı alarm modu. Bu, sempatik sinir sisteminin devrede olduğu durumdur. Zihniniz performans kaygısı, finansal endişeler veya günlük hayatın stresiyle meşgul olduğunda, bedeniniz kendini bir tehlikeye hazırlar. Kanı, savaş ya da kaç tepkisi için kaslara, kalbe ve beyne yönlendirir. Bu hayatta kalma mekanizması devreye girdiğinde, üreme ve rahatlama gibi acil olmayan fonksiyonlara giden kan akışı anında kesilir. Buna cinsel organlara giden kan da dahildir. Sertleşme, kırmızı alarm modunda fiziksel olarak imkansızdır. Çünkü bedeniniz hayatta kalmaya odaklanmıştır, üremeye değil. İkincisi, yeşil ışık modu. Bu, parasempatik sinir sisteminin alanıdır. Bedeniniz kendini güvende, sakin ve rahat hissettiğinde, dinlen ve sindir veya onarım gibi fonksiyonlar için yeşil ışık yakar. Bu modda kan, iç organlara serbestçe akar. Dolaşım rahatlar. Damarlar gevşer. Cinsel uyarılma ve sertleşme, sadece ve sadece bu yeşil ışık modunda gerçekleşir. Vücut tehlikede olmadığını anladığında, hassas ve keyifli fonksiyonlarına izin verir. Yıllar geçtikçe, hayatın yükü omuzlarımıza bindikçe, birçoğumuz farkında olmadan sürekli olarak kırmızı alarm modunda yaşamaya başlarız. Uyurken bile zihnimiz gergindir, kaslarımız kasılıdır. Sinir sistemimiz rahatlamayı unutur.
Dolayısıyla sorun, cinsel organlarınızın bozulması değildir. Sorun, sinir sisteminizin yeşil ışık düğmesine nasıl basacağını unutmuş olmasıdır. Bu videodaki amacımız, bedeninizi zorla çalıştırmak değil. Amacımız, o düğmeyi yeniden bulmak ve sinir sisteminize güvenli bir şekilde nasıl yeşil ışık moduna geçeceğini yeniden öğretmektir. Yaşlılık bir hüküm değil, sadece yeniden kalibre edilmesi gereken bir sistemdir ve o kalibrasyonun anahtarı sizin kendi ellerinizdedir. Bu bölüm size bir şey öğrettiyse, o da şudur. Artık yaşınızı suçlamayı bırakın ve gerçek sorunun kaynağına odaklanın. Stres ve sinir sisteminizin ayarları. Bir sonraki bölümde bu ayarları nasıl yapacağımızı, vücudunuzdaki o gizli düğmeleri nasıl bulacağımızı size tam olarak göstereceğim. Hazır olun çünkü birazdan öğrenecekleriniz bu konuya bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Vücudumuzda biyolojik düğmelerin olduğu fikri size mistik veya ruhani gelebilir. Ancak bu kesinlikle bir hurafe değildir. Bu, hem binlerce yıllık kadim bilgeliğin hem de modern nörolojinin, yani sinir bilimin doğruladığı somut bir gerçektir. Kadim tıp gelenekleri bu noktalara akupresür noktaları veya meridyenler der. Modern bilim ise bu bölgeleri derinin altında yoğunlaşmış özel sinir uçları kümeleri olarak tanımlar. İsimleri farklı olsa da işlevleri aynıdır. Bu özel noktalara doğru şekilde dokunduğunuzda, aslında otoyola bir mesaj gönderir gibi, doğrudan sinir sisteminizin merkezine bir sinyal yollarsınız. Bu sinyalin mesajı çok nettir. Güvendesin. Sakinleş. Kırmızı alarmı kapat ve yeşil ışık moduna geç. Bu mesaj sinir sistemine ulaştığında, biyokimyasal bir domino etkisi başlar. Vücudunuz, sertleşmenin ana kimyasal tetikleyicisi olan nitrik oksit adlı molekülü salgılamaya başlar. Nitrik oksitin görevi basittir. Kan damarlarının iç duvarlarını gevşeterek onların genişlemesini sağlar. Bunu bir barajın kapaklarını açmak gibi düşünün. Kapaklar açıldığında nehrin suları yani kan, güçlü ve engelsiz bir şekilde akmaya başlar. Stres ve kortizol hormonu nitrik oksit üretimini doğrudan engeller. Bu yüzden kırmızı alarm modundayken sertleşme olmaz. Ama bu düğmelere dokunarak stresi devreden çıkardığınızda, nitrik oksit üretimi için en uygun ortamı yaratmış olursunuz. Şimdi bu teoriyi pratiğe dökelim ve vücudunuzdaki 3 ana biyolojik düğmeyi birlikte bulalım. Ekranda size tam yerlerini bir grafik üzerinde göstereceğim. Böylece hiç zorlanmayacaksınız. Birinci düğme, enerji düğmesi. Geleneksel adı, Qi Hai yani enerji denizidir. Göbek deliğinizin hemen altına yatay olarak 3 parmağınızı yerleştirin. O 3 parmağın hemen altındaki noktadır. Bu, tüm alt bedeninizin enerji merkezidir. Burayı harekete geçirmek için 2 veya 3 parmağınızın ucuyla nazikçe bastırın.
Güç kullanmanıza gerek yok. Yavaşça saat yönünde küçük daireler çizebilir veya sadece sabit bir basınç uygulayabilirsiniz. Nefes alıp verirken dikkatinizi parmaklarınızın altındaki o noktaya verin. Burası vücudunuzun kontak anahtarıdır. Burayı çalıştırmak, bölgedeki uyuyan enerjiyi ve kan dolaşımını nazikçe uyandırmak için verilen bir komuttur. İkinci düğme. Topraklanma düğmesi. Geleneksel adı Yong Quan yani fışkıran pınardır. Ayak tabanınızın tam ortasında, ayak parmak köklerinizin hemen altında, ayağınızı içe büktüğünüzde oluşan çukurdur. Yerini bulmak çok kolaydır. Bu düğmeyi çalıştırmak için oturun ve bir ayağınızı diğer dizinizin üzerine koyun. Baş parmağınızla bu noktaya orta sertlikte bastırın ve yavaşça ovun. Zihninizdeki o bitmek bilmeyen endişe ve kaygı, kontrolsüz bir uçurtma gibidir. İşte bu nokta, o uçurtmanın ipini tutup sizi yeryüzüne sabitleyen bir çapadır. Enerjetik olarak, başınızdaki fazla gerilimi toprağa akıtır. Bu düğme, kırmızı alarm sistemine doğrudan bir kapat emri gönderir. Vücudunuza artık savaşmana gerek yok, güvendesin der. Üçüncü düğme. Berraklık düğmesi. Geleneksel adı Bai Hui yani yüz buluşma noktasıdır. Başınızın tam tepe noktasındadır. Yerini bulmak için iki kulak memenizin en üst noktasından başınızın üzerine doğru hayali bir çizgi çizin. Bu çizginin burnunuzdan yukarı doğru gelen dikey çizgiyle kesiştiği yerdir. Bu noktayı çalıştırmak için parmak uçlarınızla nazikçe tık tık vurabilir veya orta parmağınızla hafifçe bastırabilirsiniz. Bu nokta, zihninizdeki gürültünün ana kontrol merkezidir. Performans kaygısı, geçmiş başarısızlıklar, gelecek endişeleri gibi tüm o sesler burada yankılanır. Burayı nazikçe uyarmak, zihinsel sis perdesini aralamak, o anın içine odaklanmanızı sağlamak demektir. Bu düğme, beyninize geçmişi ve geleceği bırak, şimdi burada ol sinyali gönderir. Bu üç düğmeyi öğrendiğinize göre, bir sonraki bölümde bunların hepsini nasıl bir araya getireceğimizi, basit bir teknikten güçlü bir ritüele nasıl dönüştüreceğimizi adım adım, uygulamalı olarak göstereceğim. Şimdi size öğrettiğim bu üç noktayı bir teknisyen gibi mekanik bir şekilde uygulamayacağız. Bunu bir ritüele, yani bilinçli ve anlamlı bir eyleme dönüştüreceğiz. Bu, yıllardır belki de görmezden geldiğiniz bedeninize saygı göstermek, onu dinlemek ve onunla yeniden bağlantı kurmak için ayırdığınız özel bir zamandır. Şimdi lütfen bunu benimle birlikte yapın. Sadece izlemeyin. Uygulayın. Mümkünse yatağınızın kenarına veya rahat bir sandalyeye oturun. Telefonunuzu sessize alın ve sadece kendinize odaklanacağınız bir 90 saniye ayırın. Bu sizin zamanınız. Ritüelimizin ilk aşaması, başlatma. Süre 30 saniye. Enerji düğmesi. 2 veya 3 parmağınızı göbek deliğinizin altındaki o enerji merkezine nazikçe yerleştirin. Gözlerinizi kapatın. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın ve nefes alırken karnınızın parmaklarınızı nasıl yukarı ittiğini hissedin. Yavaşça ağzınızdan nefes verin ve verirken parmaklarınızla çok hafif bir baskı uygulayın. Bunu tekrarlayın. Derin bir nefes alın, karnınız şişsin.
Yavaşça verin, karnınız insin. Dikkatinizi tamamen parmaklarınızın altındaki o bölgeye verin. Orada hafif bir sıcaklığın, bir karıncalanmanın başladığını hayal edin. Şu anda sadece bir noktaya dokunmuyorsunuz. Bedeninizin enerji santralinin şalterini kaldırıyorsunuz. Sakin ve odaklanmış bir şekilde enerjiyi topluyorsunuz. Ritüelimizin ikinci aşaması, topraklanma. Süre 30 saniye. Topraklanma düğmesi. Şimdi bir ayağınızı diğer dizinizin üzerine yerleştirin. Baş parmağınızla ayak tabanınızdaki o çukur noktayı bulun. Derin nefes alıp vermeye devam ederken, baş parmağınızla bu noktaya yavaş ve ritmik bir şekilde masaj yapın. Her nefes verişinizde, omuzlarınızdaki, çenenizdeki, alnınızdaki tüm gerginliğin bir nehir gibi aşağıya, bacaklarınıza doğru aktığını ve parmağınızın altındaki o noktadan toprağa karıştığını hayal edin. Zihninizdeki tüm ya olmazsa korkularını, tüm performans kaygısını o noktadan dışarı atıyorsunuz. Vücudunuza sarsılmaz bir sakinlik ve güvenlik hissi veriyorsunuz. 30 saniye dolduğunda diğer ayağınıza geçin. Ve ritüelimizin son aşaması, hazır olma. Süre 30 saniye. Berraklık düğmesi. Şimdi dik oturun ve orta parmağınızı başınızın tepe noktasındaki o berraklık düğmesine hafifçe yerleştirin. Yine gözleriniz kapalı, derin bir nefes alın ve nefes verirken zihninizdeki tüm düşünce bulutlarının dağıldığını, gökyüzünün masmavi ve berrak bir hale geldiğini imgeleyin. Acaba olacak mı sorusu yok. Ya yine olmazsa endişesi yok. Sadece sessizlik. Sadece o anın farkındalığı var. Beyninize odaklanması gereken tek şeyin şimdiki an olduğunu söylüyorsunuz. Bedeniniz uyanık. Zihniniz sakin. Ve siz tamamen buradasınız. İşte hepsi bu kadar. 90 saniye. Bu ritüeli, özellikle başlangıçta, sadece yakınlaşmadan önce değil, her gün, belki yatmadan önce düzenli bir alışkanlık haline getirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Neden mi? Çünkü bu, sinir sisteminiz için bir antrenman gibidir. Onu ne kadar sık yeşil ışık moduna geçirirseniz, ihtiyaç duyduğunuzda o moda geçmesi o kadar kolay ve otomatik hale gelir. Bu, bedeninize yeniden güvenmeyi öğrenmektir. Bir sonraki bölümde, bu güçlü ritüeli hayatınızın diğer alanlarındaki basit ama etkili değişikliklerle nasıl destekleyeceğimizi konuşacağız. Çünkü bu sadece bir anlık bir çözüm değil, sürdürülebilir bir yaşam tarzı değişikliğinin başlangıcıdır. Bu 90 saniyelik ritüel, elinizdeki en güçlü anlık araçtır. Bir nevi acil durum düğmesi gibidir. Ancak bir barajın her zaman suyla dolu olmasını istiyorsak, nehrin kaynağının, yani yaşam tarzımızın da o barajı sürekli beslemesi gerekir. Sistemi kalıcı olarak yeşil ışık moduna daha yatkın hale getirmek için, bu ritüeli destekleyecek 3 temel ve son derece basit alışkanlığı hayatınıza dahil etmenizi istiyorum. Bunlar karmaşık şeyler değil, her birinizin yarın sabah başlayabileceği, bilimin kanıtladığı basit adımlar. Birinci destek, nefes. Günde sadece 5 dakikanızı ayırarak, sadece nefesinize odaklanmanızı istiyorum. Ama göğüsten alınan sığ nefeslere değil.
Diyafram nefesi denilen, karından alınan derin nefeslere. Elinizi karnınızın üzerine koyun. Burnunuzdan nefes alırken, elinizin sadece karnınızın hareketiyle yukarı kalktığından emin olun. Yavaşça ağzınızdan verin. Her gün alacağınız bu 5 dakikalık derin karın nefesi, parasempatik sinir sisteminizi, yani yeşil ışık modunu şarj etmenin en hızlı ve en etkili yoludur. Yapılan sayısız bilimsel çalışma, bu tür yavaş ve derin nefesin, stres hormonu kortizolü anında düşürdüğünü, kalp ritmini düzenlediğini ve kan basıncını dengelediğini göstermiştir. Bu, sinir sisteminizin ana dilidir. Ona bu dilde konuşarak onu sakinleştirirsiniz. İkinci destek. Akış için beslenme. Size katı diyet listeleri vermeyeceğim. Sadece kan damarlarınızın sağlığını ve esnekliğini destekleyen, yani nitrik oksit üretimini doğal olarak artıran birkaç gıdayı hayatınıza eklemenizi rica edeceğim. Her gün bunlardan sadece birini seçmeniz bile yeterli. Birincisi, ıspanak gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler. Salatanıza veya yemeğinize bir avuç ekleyin. İkincisi, %70 ve üzeri kakao içeren bitter çikolatadan küçük bir kare. Antioksidan deposudur. Üçüncüsü, bir avuç karpuz çekirdeği veya kabak çekirdeği. Bu besinler, kan damarlarınızın iç duvarını döşeyen hücreleri besler ve onların daha esnek, daha genişleyebilir olmasını sağlar. Unutmayın, sertleşme bir dolaşım olayıdır ve damarlarınız ne kadar sağlıklıysa, sistem o kadar iyi çalışır. Üçüncü destek, akıllı hareket. Maraton koşmanıza veya ağırlık kaldırmanıza gerek yok. Yapmanızı istediğim tek şey, her gün 20 ila 30 dakika tempolu yürüyüş. Özellikle bacak kaslarınızı çalıştıran yürüyüş, vücudunuzun ikinci kalbi gibi çalışır. Yürüdüğünüzde, bacak kaslarınız kan damarlarını sıkarak kanı vücudun üst kısmına, pelvik bölgeye doğru geri pompalar. Bu, tüm dolaşım sisteminiz için inanılmaz derecede faydalıdır. Yürüyüş sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir eylemdir. Zihninizdeki gürültüyü susturur ve sizi ana döndürür. Vücudunuz hareket ettiğinde zihin de sakinleşir. Bu üç destekleyici alışkanlık, 90 saniyelik ritüelinizin etkisini katlayarak artıracaktır. Onlar, sisteminizi sürekli olarak başarıya hazırlar. Son bölümde ise tüm bu tekniklerin ötesine geçerek asıl amacımızın ne olduğunu konuşacağız. Çünkü bu sadece fizyoloji ile ilgili değil. Bu, onurunuz ve en derin insani bağlarınızla ilgili. Sevgili beyefendiler, bu videonun başından beri tekniklerden, sinir sisteminden, biyolojiden ve basınç noktalarından bahsettik. Ama şimdi dürüst olma zamanı. Tüm bunların arkasındaki asıl amacımız mekanik bir eylemi gerçekleştirmek değildir. Hiçbir zaman olmadı. Asıl amaç, yıllar içinde belki de sessizce yitirdiğiniz özgüveninizi geri almaktır. Asıl amaç, partnerinizin gözlerinin içine baktığınızda, içinizde bir performans endişesi değil, sıcak bir bağlantı hissetmektir.
Asıl amaç kendinizi tekrar bütün hissetmektir. Bedeninizle ve zihninizle kavga halinde değil, barış içinde olmaktır. Bu yolculukta başarıyı yeniden tanımlamamız gerekiyor. Başarı, 20'li yaşlarınızdaki gibi mükemmel bir performans sergilemek değildir. Gerçek başarı, o anda, o anın içinde tam anlamıyla var olmaktır. Dikkatinizin zihninizdeki endişeli seslerde olmadığı, tamamen partnerinizde olduğu, bir dokunuşun sıcaklığını, paylaşılan bir anın samimiyetini hissedebildiğiniz bir varoluştur. Bu 90 saniyelik ritüel ve destekleyici alışkanlıklar, size bu varoluş haline armağan etmek için birer araçtır. Onlar, zihninizdeki gürültüyü kısıp, kalbinizin sesini açmanıza yardımcı olur. Vücudunuz sizin düşmanınız değil. O, hayatınız boyunca size sadakatle hizmet etmiş yoldaşınızdır. Artık onu dinlemenin, ona hak ettiği özeni göstermenin zamanı geldi. Bu gece, ertelemeden o 90 saniyelik ritüele başlayın. Lütfen bunu bir deneme olarak görmeyin. Bunu bir karar olarak görün. Hayatınızda canlılık, onur ve derin bağlantılarla dolu yeni bir sayfa açma kararı. Bu, kendinize vereceğiniz en değerli hediyelerden biridir. Eğer bu yolculuğa çıkmaya ve bu adımı atmaya kararlıysanız, bu topluluğun bir parçası olduğunuzu göstermek için yorumlar bölümüne tek bir kelime yazmanızı rica ediyorum. Başlıyorum. Yalnız olmadığınızı bilin. Bu yolda birlikteyiz. Sağlık Kodunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.